Arkadaşlar bugün abimle birlikte hayatta kalacağız. Ve gördüğünüz gibi Muhammed adı abimin. Ve şimdi odun kırıyoruz. Ne oluyor? Lan oğlum önümü göremedim. Kafam karıştı iyice. Neyse. Varktan ev yapmayı başlayalım abi. Abi sen niye konuşmuyorsun?
Tamam, ne konuşayım?
Ama. Hemen arkadaşlar şöyle tahta yapıyoruz. Çalışma masası yapıyoruz. Çubuk yapıyoruz. Kazma yapıyoruz kendimize, bir de balta daha kolay olsun diye. Güzel. Şimdi kıralım şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse. Oradaki odunu kırmaya başladım. Oba. Abi 40 tane tahtamız oldu.
Tamam.
Aa, fidan düşmüş. Hemen ekelim şunu.
Tamam, saat 15'e taş. Hmm.
Abi sen yemek mi kırıyorsun? Sen yemek mi topluyorsun?
Yok.
Ne bileyim, bir anda koyun sesi geldi de.
Sen odun kır da ben şey bulacağım.
Abi sen bize yemek bul. Biraz şöyle bunları da tahtaya çevirelim. 60 tane tahtamız oldu abicim.
Topla biraz.
Birazcık daha mı? Tamam. Ha, fidanlar. O 3. Şöyle ekelim ya. Lan creeper geldi.
Creeper mı?
Evet, yardım et. Yürü git, yürü git. Allah patladı. Aa, su vardı doğru ya, nasıl patlasın? Oğlum buraya zombi gelebilir.
Oğlum ben yatak bile yapamıyorum.
Abi beni dinliyor musun?
Tamam, ben bir tane tamam da demir buldum.
Lan Duras. Taş var burada. Kıralım öyle demirleri. Oğlum şansa demir bulduk.
Tamam, ben
He, çok iyi.
de şey kazma.
Arkadaşlar şimdi şöyle kıralım hemen taşlarımızı. Hop.
İki tane demir var hem de.
İki tane mi? Hayır ya. Of, bu kadar bize yeter mi?
Lan oğlum.
Lan.
Buna şükret lan.
Evet doğru.
Tahta şey yap. Tahta bir tane şey.
Ben çalışma masası yapmıştım.
Tamam ben de yaptım şu an. Ben demirleri alıyorum. Buralarda yok. Hadi ya boş ver bunları, ev yapalım. Kır şunu da. Hadi ev yapacağız gel. Hadi. Zombi altı zombi.
Lan sen demirleri kırdın mı?
Evet.
Ya ben kendime boşuna kazma yaptım ama.
Ya bir şey olmaz. Daha çok bulacağız, boşuna değil hadi.
Tamam.
Hadi hadi. Gel yemek.
Tamam geliyorum.
Ev yapacağız hadi. Var. Dikkat et şuna. Fırın yapacak şeyimiz var mı? Birazcık şey kır. Kum.
Elimle kıracağım.
Ben bir tane sopa yap.
Zaten kırmak kolay.
Kaç tane kırdı?
Biraz elimde yün bloğu var. Nasıl sayayım? Hesaplayamam. Hop. 14 tane güzel.
Tamam yeter lan.
Kaç seninki?
22 hadi. Hadi hadi gel.
Ben 19 tane yaptım.
Hadi hadi gel.
Bende 58 tane tahta var.
Tamam yaparız ev. Hadi. Lan şunu bir öldür lan, yatak yapacağız.
Lan kaçamazsın lan. Heh güzel.
Gel yanıma şimdi.
Benim 2 tane yünüm oldu güzel. Bir de 2 tane koyun etim.
Lan bende 3 tane şey var. Ben bir tane yatak.
Neredesin lan sen? Heh oradasın.
Buradayım ben. Oğlum zombi var lan. Baksana. Ay şey. Zombi. Hadi atla.
Ben kendime kılıç yap.
Hadi hadi gel. Ben ne var ki işte. Gel hadi.
Lan hayır ben de taş kazma.
Hadi hadi gel çabuk.
Neredesin sen?
Buradan yol kırıyor.
Hadi yapabilirim hop.
Hadi gel.
Yani şimdi ne yapacağız?
Şuraya at ya, boş ver. Buralarda yapamayız.
Ah! İyi ki suya düştü. Oraya.
Tamam.
Acıktın mı?
Yo, bende 2 tane koyun eti var zaten.
Hadi gel. Boşunda kır da bir tane daha şeyin olsun. Yatak yap. Lan oğlum koyunu görmüyor mu?
Aa, ev yapmak için güzel. Ne?
Lan koyunu görmüyor mu? Yatak yapacaksın. Lan ben aldım yanlışlıkla.
Bana ver, ben yatak yapacağım.
Lan ben de şunu attım yanlışlıkla. Ya boş ver, kendi kalsın hepsi.
Şimdi hemen.
Ne hemen yatak yapıyorum. Bana da yat.
Merak etme.
Sana da attım yünümü zaten.
Tık.
Lan fırın yapabileceğiz mi acaba?
Hop. Bende fırın var.
Tamam. Lan taşım kırıldı.
Biraz.
Dur lan kırma, tam bir şey koyayım. Ya da boş ver ya, yürü.
Neden koyabilirim?
Burayı kırdık ya adamı. Heh, şöyle de yapalım.
Ben 58 tahtamı 52 kalmış hatta. 52 tahtamı geri aldım.
Hadi. Lan var şu kedileri sor.
Vahşi kediler saldırır mı?
Yok. Yok bir şey yapma.
Vay abi güzel he. Buralarda boş. Tamam ya, burayı yapalım abi. Burası iyi. Gel.
Oğlum buraya yapacağız zaten.
Abi ben buradan yapmaya başlıyorum.
Yaptım işte. Heh. Ulan ben hep papağan evcilleştirdim.
Ne?
Sonra yaparız. Az şu an ev yapmamız lazım acil. Akşam oluyor. Lan yanlışlıkla oldu.
Bana vurma. Ne yapıyorsun ya?
Lan oğlum şunu kır çabuk çabuk. Akşam oluyor. Ben yatak yaptım ya, hemen yatakları koy uyuyalım da sabah olsun. Şşş, duyuyor musun? Hadi yatağa koy.
Evet.
Hemen uyu. Lan çabuk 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 çabuk. Ya Allah'ım. Sabah mı? Oğlum bu ne?
Bak şimdi bittik ya. Ha, uyanıyor. Bas bas bas. Tamam uyanmıyor. Sen şimdi uyan. Tamam tamam. Şimdi olur. Heh, çabuk yat. Hemen oluyor. Allah'ım. Heh, sağ ol.
Abi son anda ya. Son anda kurtulduk he.
Abi. Kapı. Tamam. Çalışma masası koy.
Tamam abi. Bu senin çalışma masan, bu da benim.
Fırın da koy bir tane.
Fırın bir tane olsun. Zaten iki kişiyiz, yeter bize.
Sende ne kadar odun var?
Aa.
Hı?
Bende mi?
Tahta ne kadar var?
35 tane kaldı. Hop. Şöyle 3. Şimdi sıra burada. Hop. Hop. Tamam. Hop. Hop buraya da 3. Şimdi şöyle. Hop. Ay şimdi var ya yanlış yer. 29 ama 28 oldu arkadaşlar. Le.
Lan ben.
Lan bu ne oğlum? Bu kendi kendine koyuyor. Kafam karıştı he. Ana sen camları mı ısıttın? Hop. Yetiş hadi lütfen ha. Ama düştüm. Oğlum yeter mi? Benim 15 tane tahtam kaldı.
Yetmez, birazcık şey kır. Ha, biraz şey kıralım. Lan evimize ağaç mı diktin?
Ne? Evimizin önüne mi dikmişsin?
Yo. Ha bu şeymiş lan, bambu. Hadi birazcık daha lazım bize. Yetmeyecek ki.
Hah, taş balta yaptım.
Yap. Lan creeper arkamda, Allah belanı. Ne oldu lan az önce? Bak altımda creeper var he. Altıma.
Neyse şurada. Abi 12 dakika video çektiğimiz. Kova. Arkadaşlar. 8 tane tahta mı? 8 olsa yeter herhalde ya. Evet. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz, eğlenmiştirsiniz. Birinci bölümümüzü yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.